Heidelberg, Güneybatı Almanya'da yer alan bir şehirdir. 1386'da kurulup Almanya'nın en eski üniversitesi olma vasfı taşıyan Heidelberg Üniversitesi bu şehirdedir. Şehri ikiye bölen Neckar Nehri ve sarayı ile birlikte tablo güzelliğinde olan kent aynı zamanda Almanya'nın en romantik kenti diye de anılmaktadır. Nüfusu yaklaşık 161 binden oluşan bu şehirde daha çok üniversite öğrencileri yaşamaktadır. Heidelberg, Mannheim'den yaklaşık 15 dakika kadar bir uzaklıkta yer alır. Aynı zamanda kentin adıyla da anılan matbaa ve baskı makineleriyle ünlüdür. İkinci Dünya Savaşı'nda neredeyse hiç yıkılmamış olan bu şehir, tarihi dokusuyla bir günde gezebileceğiniz nadide şehirlerdendir. Kusursuz bir yapı olan Heidelberg Kalesi ulaşım raylı bir taşıma sistemiyle sağlanır. 13. yüzyılda yapılan kale kırmızı ve pembe taşlardan inşa edilmiştir. Kalenin üzerinde yer alan heykeller ve dış süslemeler muhteşem bir görünüm sağlar. Kaleye yürüyerek ya da araba ile de çıkılabilir. Yürüyerek çıkmak için Karl Theodor Köprüsü üzerinden geçilerek Filozoflar Yolu takip edilmelidir. Şehre tepeden bakan Heidelberg Kalesi, opera, tiyatro, klasik müzik konserleri ve çeşitli sanat sergileri gibi birçok etkinliğe ev sahipliği yapmaktadır. Kale içerisinde 185.500 litrelik hacme sahip dünyanın en büyük ahşap fıçısı ve Alman Eczane Müzesi yer almaktadır. Ormanlık alanın içerisinde muhteşem bir konumda bulunan Heidelberg Kalesi, şehrin en önemli turistik yeri. Her yıl 1 milyondan fazla turisti ağırlayan bu tarihi yapıya gitmeden önce güzel birkaç fotoğraf karesi yakalamak için kaleyi en iyi görebileceğiniz yerlere göz atın. Kale uzaktan çok daha görkemli bir manzaraya sahne oluyor. Kaleyi en iyi görebileceğiniz yerlerden biri Königstuhl olarak bilinen tepe. Tabi bu tepenin dışında kaleyi görebileceğiniz birçok güzel konum var.
Kaleye ulaşım kolay. Altstadt'tan yani eski kentten yürüyerek gidebilirsiniz. Ayrıca kale Kutsal Ruh Kilisesi'ne de yakın bir konumda bulunuyor. Heidelberg'de gezilecek en güzel yerlerden biri olan kale aslında kale kalıntılarından oluşuyor. Fakat buna rağmen şehrin en çok ziyaret edilen cazibe merkezidir. Kalıntı derken antik kentlerdeki gibi bir kalıntı değil. Fakat kalenin büyük bir bölümü harabe halinde bulunuyor. Buna rağmen tüm görkemiyle ormanlık bir alan içerisinde büyüleyici bir görüntüye sahip. Kalenin bu halde olması İkinci Dünya Savaşı sonucu değil, 17. yüzyılda 30 Yıl Savaşları ve 9 Yıl Savaşları'nın sonucudur. Eski köprü olarak bilinen Oldbridge Heidelberg, eski kente kısa bir yürüyüş mesafesinde bulunuyor. Heidelberg Kalesi'nin en güzel manzarasını sunmasıyla öne çıkan bu köprü, tarihsel bir öneme de sahip. Şehrin tam ortasından geçen nehrin adı Neckar. Nehrin üzerinde yer alan Alte Brücke, yani eski köprü Heidelberg'in en güzel fotoğraf karelerini yakalayabileceğiniz yer olmasıyla da tanınıyor.
Hem kalenin hem de nehrin manzarasına hakim olan köprü, Karl Theodor yönetimi sırasında 1788 yılında yapılmış. Aslında bu taş köprünün bulunduğu yerde 1200 yılında bir tahta köprü bulunuyor. Tam 500 yıl boyunca nehirde oluşan buz kütleleri nedeniyle köprü sürekli yıkılıp yeniden yapılmış. Ta ki günümüzdeki taş köprü yapılana kadar. Heidelberg'in ana caddesi olan Hauptstraße, eski kenti keşfederken ister istemez görebileceğiniz bir yer. Daha çok alışveriş severlerin ilgisini çeken bir cadde olsa da yeme içme için veya çevredeki tarihi binalara göz atmak için bile gidebileceğiniz yerlerden.